Cambridge I E L T S on dört, dördüncü testin ikinci pasajıyla birlikteyiz. Why Zoos Are Good? Hayvanat bahçeleri neden iyi isimli pasajımız ve ilk soru tarzımız bizi biraz zorlayan bir soru tarzı. Bu bilgi, aşağıdaki bilgi hangi paragrafta geçiyor? Şimdi burada dört soru var. Fakat metinde yaklaşık yedi sekiz tane paragraf var. Bu soru tarzlarında eğer paragraf sayısı fazla, soru sayısı az ise tavsiyem bu soruları sona bırakmanız. O yüzden siz çözerken eğer soru sayısı azsa diğer soruları çözdükten sonra bu sorulara bakmanız daha avantajlı olur. Ama ben tabii öncesinde çözmüş olduğum için şimdi size yerlerini göstererek hangi paragrafta geçiyor hemen eşleştirmeyi yapacağım. Tabii hep çevirerek dediğim gibi. Evet, yani şöyle sorunun içinden arkadaşlar mesela animal species'ı alıp tarama yapmayalım kesinlikle. Önce bütün cümleyi çevirmemiz lazım. Hayvan türlerinin ne kadar çabuk öldüğüne atıfta bulunan bir paragraf. Hemen bakın B paragrafında diyor ki some of these collapses. Buradaki o these collapses dediği bir üst cümledeki becoming extinct, yok olmak. Yani extinct, collapse, die out, bunları eş anlamlı olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla on dörde B dedik. on beşe geldik. Vahşi yaşamda, vahşi alanda çalışmaktan ziyade e, captivity tutsak edilmiş, e, işte bir kafese konulmuş gibi düşünelim. Buralarda hayvanları çalışmak daha tercih edilebilir olduğuna dair sebepten hangi paragrafta bahsediyor diyor. Hemen E paragrafına geldim. Bakın diyor ki being able to undertake research on animals in zoos. Hayvanat bahçelerinde hayvanlar üzerinde çalışma yapabilmek where there is less risk. Burada daha az risk var. O yüzden on beşe de E dedik. on altı. Hayvanat bahçelerinde hayvanları ziyan etme, ziyaret etmekten ziyade başka hayvanlar hakkında öğrenebileceğimiz iki yöntemden bahseden paragraf. Bu da tekrar yukarıya geldim. Şimdi düşünün, bunu ilk çözsem bütün bu paragrafları tek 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 cümle cümle okumam gerekecek. O yüzden diğer soruları çözerken muhtemelen zaten bu paragraflarda okuma yapacağım için eşleştirmem daha kolay olur. Nitekim bakın hemen C paragrafında bir tele-, television documentaries, belgesellerden bahsediyor. İki, museum, müzelerde sergilenen tarihi e, nesnelerden, specimens'lardan bahsediyor. O yüzden on altıya da C dedik. on yedi, Hayvanat bahçelerinde hayvanların vahşi alandan daha sağlıklı olabileceklerinden bahseden sebep hangi paragrafta? Yukarıya geldik. Diyor ki In my view, it's perfectly possible for many species of animals. Pek çok hayvan türü için hayvanat bahçesinde yaşayan ya da vahşi yaşam parklarında yaşayanlar için daha kaliteli bir yaşam var ee, ya da daha yüksek than vahşi yaşamdan. Dolayısıyla evet, yani e, bu hayvanat bahçelerinde ve wildlife parklarda yaşayanların vahşi alanda yaşayanlardan ya da ya onlar kadar ya da onlardan daha fazla kaliteli bir yaşamları var. O yüzden on yediye de A dedik. Geldik yine true false not given'ımıza. Aslında tam da denk geldi. Hemen hemen aynı e, konuyla alakalı bir cümle. Hayvanat bahçesindeki bir hayvan vahşi bir yaşamdan muhtemelen daha uzun yaşar. Hemen bakın burada diyor ki the average captive animal. Captive, captivity'yi de biraz önce kullanmıştık. Tutsak edilen, yani bir yerde kasıtlı olarak tutulan hayvanların a great life expectancy, daha uzun bir yaşam ömrü ihtimali var. O yüzden on sekize true dedik. on dokuz. Vahşi yaşamda artık bulunmayan bazı türler hayvanat bahçelerinde bulunuyor. A good number of species only exist. Yani sadece kapalı alanda tutsak, tutsak biraz kötü bir ifade oluyor da, e, belli bir yerde tutulan diyelim. E, with many of these living in zoos. Yani bunların çok büyük bir kısmı da hayvanat bahçelerinde yaşıyor. Only exist, dolayısıyla burada da on dokuza true dedik. yirmi. Vahşi yaşam belgesellerindeki kalitedeki gelişme hayvanat bahçesi ziyaretlerindeki sayıyı da artırdı diyor. Şimdi bununla ilgili biraz önce okumuştuk. Hayvan, işte insanlar hayvanat bahçeleri dışında televizyon programları, televizyon belgeselleriyle de hayvanları tanıyabilir diyordu. Ama hayvanat bahçesi ziyareti arttı ya da azaldı diye bir ifade kullanmıyor. Hayvanat bahçeleri her zaman, şimdi bunu e, I E L T S sınavının içindeki bütün bölümler için altını çizerek söylüyorum. Verilen cümlenin içindeki hiçbir kelime rastgele yazılmamıştır. Kabaca okuyayım, kabaca dinleyeyim, writing sorusuna kabaca bakayım dediğimiz an hata yapıyoruz. Bakın buradaki always, şimdi göreceksiniz. Hayvanat bahçeleri halka hayvanlar hakkındaki bilgiyi aktarmada her zaman iyiydi. Excelled, excellent'tan geliyor. Yani mükemmeldi. Geliyorum hemen.
on dokuz buradaydı. Aşağıya doğru iniyoruz. yirmi bir. Dedi ki hayvanat bahçelerinde eğitimler var. İşte konuşmalar, sunumlar, hayvanlar hakkında ziyaretçileri bilgilendirmek için. This was an area where zoos used to be lacking. Bakın used to, eskiden bu konuda eksikti. Fakat giderek daha böyle e, gelişmiş bir şekilde iletişim sağlanıyor diyor. Fakat soru her zaman mükemmeldi diyor. Halbuki burada used to be. Yani eskiden eksikti bu konuda. O yüzden yirmi bire false dedik. yirmi iki. Hayvanat bahçelerinde hayvanları çalışmak vahşi alanda çalışmaktan daha az streslidir. Şimdi burada biraz böyle tehlikeli bir soru. Çünkü hayvanat bahçelerinde hayvanları araştırmak daha az risklidir diyor. E, fakat stresle ilgili, yani daha fazla stresli ya da daha az stresli demiyor. Geldik son iki soru tarzımıza. Aslında çoktan çok seçmeli. Yani dört soru var ama biz ikişer tane seçeceğiz. Önce yine metinden. Şimdi bu in the text deyince şöyle yanlış anlaşılmasın. Bütün metni okuyacağım da o metinden ben bir sonuç çıkartacağım diye bir soru tarzı yok I E L T S'te. Burada kastettiğim metnin yine belli bir noktasında, birazdan ben göstereceğim onu, bir cümle olarak var ama burada özellikle hangi paragraf olduğunu, ne olduğunu söylemiyor. Sadece konu üzerinden gidiyor. Diyor ki hayvanat bahçelerindeki personelle ilgili aşağıdaki hangi iki ifade metinde bahsedilmiştir? Hemen bakın. Geldim. Diyor ki bir, pek çok hayvanat bahçesi işçilerini eğitiyor. In other countries, başka ülkelerde. Bakın travel to overseas location. Ve send their animal keepers abroad, yurt dışına gönderiyor. Dolayısıyla hatta şurada conservation workers in other countries teach people, hem Bursa hem Denizli. Bursa'da hayvanat bahçelerinde deniz aşırı yerlerde yolculuk yaparak takımlara katılmalarını sağlıyor. Ve bu koruma projelerinde yer alan insanları da eğitiyor. Her ikisi de bakın şu alanda ikisinden de bahsetmiş. yirmi üç yirmi dört. Şimdi geldik yirmi beş yirmi altıda Hayvanat bahçeleriyle ilgili yazarın metinde bahsettiği iki görüş. Buralarda bakalım. Bunlar biraz dağınık tabii geldi. Bir tanesi that alone will bring a greater understanding and perspective to many and hopefully give them a greater appreciation. Yani bu hayvanat bahçeleri insanların hayvanları daha iyi anlayıp yeni bir bakış açısı getirmesini ve belki de vahşi yaşamı takdir etmelerini sağladı. Dolayısıyla bu increase public awareness, yani çevre konularıyla ilgili burada halkın duyarlılığını artırdı. Diğeri de yine bakın burada although reintroduction, reintroduction dediği aslında e, burada biraz daha üreme anlamında, tekrar tanıtma, sayılarını artırma anlamında. Belki az diyor fakat sayıları giderek artıyor. Bu türler korunuyorlar ve breeding, bu çiftleşme sayesinde tekrar e, üreyip, üreyip vahşi yaşama salınıyor anlamında. Dolayısıyla they can raise animals which can later be released into the wild. Yani hayvanları, buradaki raise animal mesela şu breeding'den aslında geliyor. Biraz reintroduced da later be released. Yani hayvanlar çiftleştiriliyor ve daha sonrasında tekrar vahşi yaşama salınıyor. Evet. İkinci pasajımızı da bitirmiş olduk. Üçüncü pasajımızın detaylı açıklamalı videosunda görüşmek üzere.